Bu videomuzda SLD 5010 elektronik kartından bahsedeceğim. Ase Müziğin yapmış olduğu. Ase Müziğin yapmış olduğu daha önce farklı kartlar vardı. 4900, 4910. Hepsi hemen hemen aynı. Hepsinde ufak değişiklikler yapıldı. SLD 5010'un 4910'dan farkı şu, iyileştirme olarak. Harici equalizer takmanız için burada yer açıldı. Bir önceki versiyonda equalizer'larda seçim yapabiliyordu. Bu devreye mesela equalizer takmak için böyle harici bir konnektöre ihtiyacınız yok. Devrenin içinde bu görevi gören sistem var. Direkt buraya takarak ekstradan maliyet yapmadan equalizer takabiliyorsunuz. Devrede aynı zamanda Lesli kartı var. Siz şöyle göstereyim. Normal bir elektrosazdan söktüm bunu. Bu eski sistemle yapılmış. Mesela her yerde kablolar var. Yükselticisi ya da leslisi yok. Kompleks bir yapıya sahip. Fakat aynı şey burada PCB üzerinde son teknolojiyle SMD malzemeler dizilmiş. Devrenin şeylerinden size bahsedeceğim. Düğmelerin ne işe yaradığını. Bu düğme Lesli devresini açıp kapamaya yarıyor. 4 tane potansiyometremiz var. Bu potansiyometre Lesli devresinin hızını ayarlıyor. Çalacağınız şarkıya göre Leslie'nin hızını artırıp azaltabiliyorsunuz. 4 tane switch ise manyetiklerin tonunu değiştirmek için kullanılıyor. Her bir switch iki konumlu olduğu için matematiksel olarak 2'nin 4. kuvveti, yani 16 tane farklı seçenekte bağlayabilirsiniz. Yani 16 tane farklı ton. Fakat hani 16 farklı seçenekle bağlansa da aktif baskın tonlar daha az. Hani 5'i 6'yı geçmiyor. Diğer videolarda o ses tonlarını size dinleteceğim. Ase Müzik kendi kartını tasarladığı için kendi manyetiğini de kendisi yapıyor. Tasarımda o şekilde örnek vereyim. Şöyle göstereyim mesela renk kodları. Burada siyah, beyaz, kırmızı, yeşil. S, B, K, Y diye yazar. Mesela bu birinci manyetik içindir. S yazan siyah kablo, B yazan beyaz kablo. Diğer tarafta ikinci manyetik içindir. Bunda da aynı şekilde montajı kolaylıkla yapılmaktadır. Bu kartın diğer klasik kartlardan bir farkı da Kendi içinde ses yükselticisinin olması ekstradan ses yükseltir. Ekstradan bir preamfiye ihtiyaç duymanıza gerek kalmamaktadır. Bir önceki versiyondan farkı şu. Bu preamplifikatörün gürültü oranı diğerine göre bayağı düşürüldü. Elektronik devrelerde de enerji verildiği zaman kendileri bir parazit sinyal üretir. Bir önceki versiyonda maksimum 10 desibeldi. Bu versiyonda 10 desibelden 2 desibele kadar gürültü oranı düşürüldü. Bu Lesli içi kontrol ediyor. Bu düğme sap kısmındaki manyetin sesini açıp kapıyor. Bu potansiyometrede eşik tarafındaki manyetin sesini açıp kapıyor. Bu da ton potansiyometresi. Saat yönünün tersine büktüğümüz zaman koyu bir ton çıkar. Saat yönüne büktüğümüz zaman da ince bir ses tonu çıkar.
Şu an SLD 5010 kartına harici bir sinyal verdik. Bir sinüs sinyali. Lesli devresinin nasıl çalıştığını göstermek için, sinyal değişikliğini görmeniz için. Bu normal Lesli devresine giren sinyal. Bu da Lesli'den çıkan sinyal. O dalgalanmayı şu an osiloskopta çok rahat görebiliyorsunuz.